Şimdi her ne kadar son iki halka arzımızdan bir tanesi patlamış olsa da Sümer Varlık Yönetimi daha ikinci işlem gününü görmeden, tavanını görmeden tabana gitti. Gerçi ilk işlem gününde de alım fırsatı vermişti. Çağdaş Cam üçüncü işlem gününde el değiştirme oranları biraz yükseldi. Bugün Perşembe. Çağdaş Cam'ın tavan serisinin devam etmesini ümit ederek SPK'dan da yeni halka arz onayı beklentimiz var. Artık 2 haftadır onay gelmiyordu. Çağdaş Cam'ın sonrası bir hafta, bu hafta ikinci hafta. Şimdi her ne kadar halen yenilemeye devam etsek de sanki bugün güzel beklediğimiz bir halka arz onayı gelecek. Ama şu son 31 halka arzı bir unutalım artık. Şu arz fiyatının altında ya bu Agroteş'ten gelen haberler nedir öyle ya? Alttan almışlar, yukarıdan satmışlar patron. Değil mi? Bu 31 33 halka arzımız 33 oldu. Arz fiyatının altında kalan şirketler ne yazık ki bir türlü kendilerini toparlayamıyor. Ki borsanın 9700 altına sarkması durumunda aşağısının uçurum olduğunu da söyledik. Gerek yan tahtalar gerek enerjiler daha kötü yerlere gider diye düşünüyoruz sanki. Umarız gerçekleşmez, umarız olmaz. SPK'dan da yeni beklediğimiz halka arzlar var. Bunların arasında hani geçtiğimiz haftalarda sık sık konuştuğumuz bir Gülermak var. Bakın gelen liste çok güzel. Bu listeyi Sayın Solakoğlu paylaşmıştı bizle. Halkaarz.com sitesinde taslak izahnameler içinde bulunan bu şirketler halka arz onayı bekliyor. Halen bekliyor. Aylardır bekleyenler var. Arasında bizim de beklediklerimiz var. Flo Mağazacılık, Süperkim Kimya bakar mısınız? Kalyon Güneş. Bakın bu Kalyon Güneş çoğunlukla panel üretimlerini yapıyorlarmış arkadaşlar. Bu enerji sektöründe güneş enerjisi panelleri üretimlerini bu Kalyon Güneş çok yapıyormuş. En büyük şirketlerden biriymiş. Pia Bilişim, Vatan Offset Yayıncılık, bakın Yeşil Global Enerji, Golda, Kırlıoğlu, Akasya, Enda Enerji. Hani ah bir gelse de katılsak dediğimiz bakın Gülermak Ağır Sanayi. Yani aslında 2 haftadır 3 haftadır bu şirket bekleniyor. Borsa hocam da sanırım bundan bahsetmişti Gülermak'tan. Çimko Çimento, Zorlu Yenilenebilir Enerji, Meysu Gıda, Meysu'nun büyük marka değeri var. Bilmiyorum siz hangisini bekliyorsunuz? Ben beklediklerim belli. Bakın şurada hemen Penca Tekstil, Teçim Girişim, Teskim, Yeni Tarkim olacak deniyor. Çok konuş. Netcat Yazılım. İşte benim 1. Ah bir gelse de katılsa. Mikro Yazılım 2. Ah bir gelse de katılsak. Out Media 3. Ah bir gelse de katılsak dediğimiz şirketlerin 3 tanesi bunlar. Bunlar da 3 tanesini alt alta koymuşlar ki benden başka bekleyenler de var sanki. Doğuş Planet Elektronik, FIBA Factoring, Kaymet Metal, bakın Ağaoğlu, Kulüp Jolly, Türker Van Gölü, Kalejet, Zeray Gayrimenkul, Haver Farma, Teknika Plus. Bunlar yeni geldi. Taslak izahnameleri daha yeni geldi. Çitlekçi Mağazacılık, Altun Gıda, Karesi Polyester, Beven Enerji, Cevher Jant, Toros Tarım, marka değeri güzel. Albayrak Hazır Beton, Metropol Kurumsar, Quick Sigorta. Bakın bugün akşam artık SPK'dan şu Ford'un da bedelsiz sermaye arttırımı onayının da gelmesini bekliyorum. Xoran Elektrik. Siz hangilerini bekliyorsunuz bu şirketlerden? Yani şöyle Polifarma İlaç. Bakın. Bildiğimiz, gördüğümüz, tanıdığımız değil mi? Dışarıda gördüğümüz Uçay Mühendislik, Formül Plastik. Formül Plastiği de ben çok görüyorum. Armada Gıda. Mersin'deki o devasa yeni fabrika üretimini de fabrikasını da yapan şirket. Efor Gübre, Ferbis Tarım. Ah bir gelse. Şu belki Hektaş'ı biraz ateşlendirir. Ahlatçı Yatırım, Uras Kimya, Kule Hizmet, Çosmer Kimya, Sümer Faktör'ün Çavuşoğlu Demir Çelik. Şurada 4 tane, 3 tane, 4 tane beklediğim şirket var. Umuyoruz yakın zamanda gelir. Umuyoruz bugün akşam belki de SPK'dan onaylanır arkadaşlar. Tamam diyeceksiniz ki ya borsa düzelmedi daha, niye hacmimizi alalım, niye para işte halka arzlara aksın, işte bu giden para halka arzlara akan para borsada kalması lazım. Ya orası öyle değil aslında. Bakın iki tane halka arz geldi, iki tane şirket geldi. Belki de bu iki şirkete giren hacim, giren para, alsat durumları bile aslında biraz olsun borsayı, o halka arz endeksini ateşlendirdi desek bence uygun kaçar. HRZ fonundan da bahsettim, halka arz fonu. Onu da hafta sonu olabilir. Bir proje yapalım değil mi? Konuşalım, bir görüşelim. Bugün SPK'dan yeni bir halka arz onayı bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir halka arz, güzel bir şirket gelecek. Biz de buradan sizlerle paylaşacağız. Yani şu borçsuz harçsız, ortak satışsız, şöyle gelen parayla borç ödeme durumu olmayan bir şirket gelirse tadından yenmez. Artık ondan sonra kaç gün tavan gider hep beraber izleriz. Biz buradayız. Görüşürüz.